Nazlı'nın bir kardeşi olmasına o kadar şaşırdım ki. Keşke Cemre de görebilseydi kardeşlerini.
Keşke anne.
Çok zor zamanlar atlattık. Artık birbirimize iyi bakalım. Daha dikkatli olalım Murat.
Olacağız anne, merak etme. Artık bundan sonra bu aileye kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğim.
Artık iyileşme zamanı bizim için. Ya, özellikle de Nazlı. Hiç belli etmedi ama çok yıprandı bu süreçlerde.
Evet anne. Ama Zeynep için bir an bile kendini bırakmadı. Hayranım ona.
Hayran olunacak gibi değil ki. Güzel kızım benim. Ama dediğim gibi artık o çok yoruldu. Ona özellikle dikkat etmemiz lazım. Çünkü ona çok şey borçluyuz Murat.
Doğru söylüyorsun anne. Borçluyuz.
Önce onun kardeşini bul. En büyük hediye bu olacak ona, ben biliyorum. Bence kardeşi iyi gelecek ona. Yani bütün bu yaşadıklarını, bütün bu yorgunluklarını onunla atlatacak o.
Haklısın anne. Avukat araştırıyor. Bence yakın zamanda iyi haberler alacağız. Ben Nazlı'nın yüzünün gülmesini çok istiyorum.